Görkem Hınçer tarafından hazırlanmış, her pazartesi YouTube, Spotify, Apple Podcast ve Amazon Podcast'te yayınlanan haftalık siber güvenlik bültenimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu hafta gerçekten de masada çok ilginç konular var. iki bin yirmi beşi kapatırken elimizdeki kaynaklar bize teknolojinin iki farklı yüzünü aynı anda gösteriyor sanki.
Kesinlikle bir paradoks haftası diyebiliriz. Yani bir yanda e, dijital kalelerimiz ne kadar kolay yıkılıyor onu görüyoruz. Rekor seviyede veri ihlalleri, siber saldırılar.
Diğer yandaysa yapay zeka tarafında hayal gücümüzü bile zorlayan, hani bu kadar da olur mu dedirten bir sıçrama var. Resmen yeni bir çağ başlıyor gibi.
Aynen öyle. Amacımız da tam olarak bu aslında. Elimizdeki bu zengin kaynak setinden yola çıkarak bu iki zıt gücün, bu iki farklı dünyanın nerede kesiştiğini bulmak ve tabii sizin için en önemli, en şaşırtıcı detayları ortaya çıkarmak.
O zaman e, siber dünyanın o karanlık yüzüyle başlayalım mı?
Başlayalım. Raporlar iki bin yirmi beşin veri ihlalleri açısından tam bir rekor yılı olduğunu söylüyor. Ve anlaşılan son haftada bu ünvanın hakkını sonuna kadar vermiş.
Hem de ne biçim vermiş. Rakamlar gerçekten akıl almaz. Mesela P K W A R ve Bright Defense'in raporlarına bakıyorum da, sadece yirmi iki Aralık'ta yedi yüz Credit diye bir şirketten tam beş nokta altı milyon kişinin sosyal güvenlik numarası sızdırılmış.
beş buçuk milyon insan. Bu kimlik hırsızlığına karşı milyonlarca insanın tamamen savunmasız kalması demek.
Ve bu sadece biri. Bundan sadece birkaç gün önce on dokuz Aralık'ta sigorta devi Aflac çıkıp diyor ki bizim yirmi iki nokta yedi milyon müşterimizin verileri çalındı.
yirmi iki milyon. Yani bunlar küçük şirketler de değil, devasal kurumlardan bahsediyoruz.
Kesinlikle. Ama bir de daha ilginç, daha farklı bir motivasyonla yapılmış bir saldırı var. Ubisoft'un Rainbow Six Siege oyununda yaşananlar.
Evet, o dikkatimi çekti. Orada amaç doğrudan para ya da kimlik bilgisi değil galiba, değil mi?
Hiç değil. Tamamen farklı. yirmi yedi Aralık'ta bir grup hacker oyunun sistemlerine sızıyor ve oyunculara ne dağıtıyor dersin?
Oyun içi para herhalde.
Aynen. Piyasa değeri yaklaşık on üç milyon dolar olan oyun içi parayı bedavaya dağıtıyorlar. Buradaki amaç hani bir güç gösterisi, bir kaos yaratmak. Bakın en korunaklı sandığınız sistemlerinize bile girer, istediğimizi yaparız mesajı veriyorlar.
Dijital bir anarşi yaratmak yani. Peki Air France, Qantas gibi devler nasıl bu kadar kolay hedef oluyor? İnsanların aklında hep filmlerdeki gibi böyle süper hackerların karmaşık kodları kırdığı sahneler canlanıyor ama gerçek pek öyle değil galiba.
İşte meselenin özü tam da bu. Sorun genellikle o filmlerdeki gibi değil. Bu saldırıların neredeyse hepsinde tekrar eden üç ana tema var. Birincisi, üçüncü parti zafiyetleri.
Üçüncü parti derken?
Yani şirketlerin hizmet aldığı başka şirketler. Mesela Clio diye bir firmanın dosya transfer yazılımında tek bir açık bulunuyor ve bu yazılımı kullanan Air France, Qantas gibi onlarca dev şirket aynı anda vuruluyor.
Anladım. Yani siz kendi kapınızı ne kadar kilitlerseniz kilitleyin, hizmet aldığınız şirketin penceresi açıksa hırsız oradan giriyor.
Tam olarak bu. Tedarik zinciri güvenliği bu yüzden iki bin yirmi beşin en kritik başlığı oldu. Zincirin en zayıf halkası kadar güçlüsün.
İkinci temada sanırım hepimizin en az bir kez karşılaştığı bir şey sosyal mühendislik.
Ah evet, DoorDash vakası bunun en net örneği. Saldırganlar kodlarla uğraşmak yerine doğrudan insana odaklanıyor. Çalışanlara sahte e-postalar, telefonlar, hatta Scattered Spider diye bir grup varmış. Adamlar yardım masası çalışanı gibi davranıp güven kazanmada o kadar uzmanlaşmış ki.
İnanılmaz.
Telefondaki kişiyi şifresini kendi elleriyle vermeye ikna edebiliyorlar. Sistemde güncelleme var, şifrenizi teyit edelim gibi basit bir istekle milyonlarca dolarlık sisteme giriyorlar.
Ve üçüncüsü, belki de en korkutucu olanı, iç tehditler.
Kesinlikle en sinsi olanı bu. Tehdit dışarıdan değil içeriden geliyor. Finwise Bank örneği tüyler ürpertici. İşten ayrılmış eski bir çalışan tam iki yıl boyunca kimseye fark ettirmeden şirketten veri sızdırmış.
İki yıl mı? Şaka gibi.
İki yıl. Bir de e-ticaret devi Coupang'da var benzer bir durum. Orada da eski bir çalışan giderken sistemlere erişim sağlayan dijital anahtarlarını kendine saklamış. Bu güven üzerine kurulu bütün sistemi temelden sarsıyor.
O zaman buradan çıkarılacak temel ders şu sanırım. Veriyi merkeze alan güvenlik. Yani veri çalınsa bile şifreli olduğu için bir işe yaramamalı. Ve tabii ki çalışan eğitimi. Zincir hep en zayıf halkasından kopuyor.
Kesinlikle. Ve bu küresel saldırı dalgası e, haliyle Türkiye'yi de es geçmedi. Elimizdeki rapora göre yirmi iki yirmi sekiz Aralık haftası bizim için de epey hareketli geçmiş.
Evet, hafta başında internette genel bir yavaşlama vardı. Herkes hissetti neredeyse. Meğer Türk Telekom ve Garanti Bankası gibi devlere çok yoğun D DoS saldırıları varmış.
D DoS'u kısaca şöyle açıklayabiliriz bilmeyenler için. Bir web sitesine kapasitesinin çok üzerinde milyonlarca sahte istek göndererek onu kilitlemek. Sanki küçük bir dükkanın kapısına aynı anda yüz bin kişi yığılıyor ve gerçek müşteriler içeri giremiyor.
Ve sonuç olarak ülke genelinde internet yavaşladı, bankacılık işlemleri aksadı.
Burada uzmanların analizi önemli. Diyorlar ki bu tür saldırılar sadece hizmeti kesmek için yapılmaz. Bazen daha büyük bir operasyon için dikkat dağıtma taktiğidir. Bir sis perdesidir.
Nasıl yani?
Yani bütün savunma ekipleri o an D DoS'u püskürtmekle uğraşırken saldırganlar başka bir kapıdan daha sessiz bir şekilde sızmaya çalışıyor olabilir.
Boks gibi düşün, sol kroşe gösterip sağdan aparkat vurmak gibi bir şey.
Anladım ve tam da bu sırada Kişisel Verileri Koruma Kurumu'ndan yani K V K K'dan da duyurular geldi.
Evet, bir yanda Renault Türkiye'de veri ihlali, diğer yanda çok daha kritik bir yer olan Uludağ Elektrik Dağıtım'da yani UDAŞ'ta bir sızıntı olduğu açıklandı.
Elektrik dağıtım şirketi olması insanı ayrıca bir endişelendiriyor.
Bu çok önemli bir nokta. Saldırganlar artık sadece verilerimizi değil, doğrudan toplumsal hayatı felç edebilecek altyapıları hedef alıyor. Ama madalyonun diğer yüzünde de K V K K'nın jandarmaya veri koruma eğitimi vermesi gibi proaktif adımlar da var. Yani savunma tarafı da boş durmuyor.
Peki, siber savunmada bu kadar temel sorunlarla boğuşurken gündemin tam zıttı bir alanda yapay zeka cephesinde kelimenin tam anlamıyla tarihi bir hafta yaşandı. Farklı kaynaklar bu haftayı üretken yapay zekanın çağ atladığı bir an olarak tanımlıyor.
Sahneye iki dev oyuncu çıktı ve gösteri bugüne kadar gördüklerimize pek benzemiyordu. OpenAI'dan G P T beş nokta iki ve Google'dan Gemini üç.
Bugüne kadar yapay zekayı hep bir asistan gibi gördük, değil mi? Bize metin yazan, yardım eden biri.
Aynen. Ama bu hafta gördük ki yapay zeka artık asistanlıktan çıkıp otonom bir uzman olmaya doğru gidiyor.
G P T beş nokta ikinin başardığı şey gerçekten inanılmaz. Artık sadece metin yazmıyor. Thinking yani düşünme diye yeni bir modu var.
Evet.
Bu mod sayesinde kırk dört farklı meslekteki uzman insanlara karşı yapılan testlerde yüzde yetmişin üzerinde bir üstünlük sağlamış. İşin rengi de burada değişiyor. İlk defa bir yapay zeka, ekonomik değeri olan işlerde insanlardan daha iyi performans gösteriyor.
Mesela ne gibi bir iş?
Mesela bir fabrikanın otomasyon kodlarındaki hatayı bir mühendise ihtiyaç duymadan kendi kendine bulup düzeltebiliyor.
İnanılmaz bir şey. Google ise yarışa başka bir yerden giriyor. Hız ve çoklu duyu. Özellikle Gemini üçün Flash dedikleri hafif versiyonu akıl almaz bir hıza sahip.
Nasıl bir hız bu?
Şöyle düşün, bir fabrikanın üretim bandından geçen ürünleri milisaniyeler içinde tarayıp üzerinde mikroskobik bir çizik bile olsa anında tespit edebiliyor. İnsan gözünün ve beyninin asla ulaşamayacağı bir hassasiyet.
Kaynaklardan birindeki benzetme çok hoşuma gitti. Bilginin bedenle tam füzyonu diyor. Yapay zeka artık bilgisayardaki bir program değil, fabrikanın sinir sistemi haline geliyor.
Tam da bu yüzden A B D Ulusal Standartlar ve Teknoloji Enstitüsü'nün yirmi milyon dolarlık bir bütçeyle üretimde yapay zeka merkezi kurması çok anlamlı. Devletler artık yapay zekayı otoyollar gibi, elektrik şebekeleri gibi kritik bir ulusal sanayi altyapısı olarak görüyor.
Ve bu altyapıyı daha da güçlendiren iki teknoloji daha var ki bunlar gerçekten bilim kurgu gibi.
Biri uç bilişim yani Edge A I.
Aynen öyle. Google'ın LiteRT teknolojisi sayesinde yapay zeka artık çalışmak için sürekli internete bağlı olmak zorunda değil.
Bu ne demek pratikte?
Şu demek, internetin çekmediği bir madenin derinliklerindeki otonom bir kazı aracı ya da savaş anında iletişimi kesilmiş bir İHA, merkezi bir sunucuya bağlanmadan tamamen kendi üzerindeki yapay zekayla karar alıp görevine devam edebiliyor. Bu devrim niteliğinde bir şey.
Diğeri ise uzun süreli hafıza. Bu beni daha da çok etkiledi. Titans Plus Miras diye bir mimariden bahsediliyor.
Evet, o da yapay zekaya neredeyse on yıllık veriyi unutmama ve sürekli öğrenme yeteneği kazandırıyor.
Yani işe yeni başlayan bir çırak gibi değil de on yıllık tecrübeli bir usta gibi davranan bir yapay zekadan bahsediyoruz.
Tam olarak öyle. Dün yaptığı hatadan bugün ders çıkaran, zamanla en verimli çalışma yöntemini kendi kendine keşfeden, büyüyen bir fabrika zekası düşün.
Peki işte en kritik soruya geldik. Bir yanda bu kadar basit hatalarla çöken sistemler, diğer yanda kendi kendine öğrenen bu inanılmaz yapay zeka. Bu iki dünya nerede kesişiyor? Bu süper zeka, siber güvenlik için bir kurtarıcı mı yoksa yeni bir kabus mu?
İşte bu, haftanın en önemli paradoksu. Tam bir güvenlik ikilemi yaratıyor. Kendi kendine kod düzelten bir Y Z, bir şirketin savunmasını insanlardan çok daha hızlı güçlendirebilir.
Ama
Ama aynı teknoloji karşı tarafın elinde bir savunma sistemindeki açıkları yine bir insandan binlerce kat daha hızlı bulup sömürmek için de kullanılabilir. Bu kelimenin tam anlamıyla bir yapay zeka silahlanma yarışı.
yani bir taraf savunmasını yapay zeka ile güçlendirirken diğer taraf saldırılarını yapay zeka ile akıllandırıyor.
Kesinlikle. OpenAI'ın bu teknolojinin yol açabileceği zararları öngörmek için üst düzey bir yönetici araması da tehlikenin ne kadar farkında olduklarını gösteriyor.
Verdiğinde o kararı neden verdiğini bizim anlayabilmemiz gerekiyor.
Aynen öyle. Bir kara kutu gibi çalışmamalı. Kontrol ve şeffaflık bu yeni çağın en önemli anahtarları olacak.
Peki, gündemde bu iki dev konu vardı ama teknoloji dünyasında başka gelişmeler de oldu. Hızlıca onlara da bir bakalım. Türkiye'de teknoloji deyince akla hemen savunma sanayi geliyor.
Evet, bu hafta orada da müthiş bir gelişme yaşandı. Bayraktar Kızılelma, insansız savaş uçakları dünyada bir ilke imza atarak tamamen otonom bir şekilde kol uçuşu gerçekleştirdi.
Otonom kol uçuşu ne demek tam olarak?
Havada pilot yok, yerde sürekli bir operatör kontrolü yok. İki insansız uçak tamamen kendi yapay zeka kararlarıyla, birbirleriyle haberleşerek mükemmel bir formasyonda uçtular.
Bu, insansız sistemlerin geleceği için çok büyük bir adım.
Bir de Aselsan'ın akıllı mühimmatları vardı.
Evet, Talon gibi akıllı mühimmatların kalın beton bir sığınağın içindeki hedefi tam isabetle vurması da artık mühimmatların bile ne kadar akıllı hale geldiğini gösteriyor.
Küresel tarafta da NASA Başkanı'nın aya kalıcı bir üs kuracağız açıklaması heyecan vericiydi. Bir de Hindistan'daki havalimanlarında yaşanan bir olay var ki o biraz ürkütücü.
Evet, yedi büyük havalimanında uçakların G P S sinyallerinin yanıltılması, yani spoofing yapılması. Bu çok tehlikeli. Bir uçağın pilotunun uçağın konumunu tamamen farklı bir yerde sanmasına neden olabilir.
İniş anında bunun yaratacağı felaketi düşünmek bile istemiyorum.
Kesinlikle.
Peki tüm bu gelişmelerin arkasındaki itici güç ne diye baktığımızda karşımıza tek bir cevap çıkıyor galiba: girişimcilik. Bloomberg H T'nin haberine göre Türkiye'de teknoloji girişimlerine bugüne kadar beş milyar dolardan fazla yatırım yapılmış.
Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi'nin ekonominin dinamosu girişimcilerdir çağrısı da bu yüzden çok değerli. İster yerli savunma sanayi olsun, ister küresel yapay zeka yarışı olsun, her şeyin temelinde bir fikir ve o fikre inanan bir yatırımcı yatıyor. Bu ekosistem olmadan bunların hiçbiri olmazdı.
Evet, iki bin yirmi beşi kapatırken elimizde kalan resim bu. Bir yanda siber saldırıların hiç olmadığı kadar yaygınlaştığı, en zayıf halkanın ise hala teknoloji değil, insan olduğu kırılgan bir dünya.
Diğer yanda ise yapay zekanın bir asistandan otonom bir uzmana evrilerek hayatımızın her alanını kökten değiştirme potansiyeli taşıdığı bir gelecek.
Sanki temelleri sürekli sallanan bir zeminde hiper gelişmiş bir gökdelen inşa ediyor gibiyiz.
Çok güzel bir benzetme. Sizin için çıkarılacak derste tam olarak bu olabilir. Bir yandan çok faktörlü kimlik doğrulama, bilinmeyen linklere tıklamama gibi en temel siber hijyen kurallarına tavizsiz uymak zorundayız. Yani temelleri sağlam tutmalıyız.
Diğer yandan da
Diğer yandan da bu gökdeleni inşa eden bu güçlü yapay zeka teknolojilerini anlamak, potansiyelini, risklerini kavramak ve onlarla etik bir şekilde nasıl yaşayacağımızı öğrenmek durumundayız.
bu konularda ve daha fazlasında güncel kalmak isterseniz Görkem Hınçer'in YouTube kanalına abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Ve sizi gelecek haftaya kadar üzerinde düşüneceğiniz şu soruyla baş başa bırakalım. Yapay zeka ajanları, enerji şebekelerimizden finans piyasalarımıza kadar en kritik altyapılarımızı tamamen otonom olarak yönetmeye başladığında, içlerinden biri feci bir hata yaparsa sorumlu kim olacak? Onu geliştiren yazılımcı mı, görevlendiren şirket mi, yoksa günün birinde bir yapay zekanın kendisi de hukuken sorumlu tutulabilir mi? Haftaya görüşmek üzere.